Saat şu anda gece yirmi iki, gündüz öğlen saatlerinde Marmaris'te başlayan yangın, Marmaris Yalancıboğaz'da başlayan yangın maalesef on saat aşkın süreden beri devam ediyor. Ve akşamüstü bakanın yaptığı açıklamada yangın kontrol altına alındı demişti. İşte saat on itibariyle yangının durumu arka tepelerde gözüktüğü gibi artarak devam ediyor. Kontrol altına alınan bir yangın maalesef yok. Gerekli emniyet şeritleri açılmadığı için, yollar açılmadığı için yangın karadan müdahale edilemiyor. Ve maalesef aldığımız duyumlara göre de gece görüşlü helikopterlerin sözleşme süresi dolduğundan şu anda herhangi bir şekilde havadan da müdahale edilemiyor. Yangın artarak devam ediyor. Sayın Bakan'a soruyoruz. Bu gece görüşlü helikopterler nerede? Niye bunun sözleşmelerini erken sonlandırdınız? Ve sizin yaptığınız bu beceriksizlik yüzünden Marmaris ormanları yanmaya devam ediyor. Bu şekilde sabaha kadar ormanlarımız yanacak. Binlerce hektar yok olacak sizin beceriksizliğiniz yüzünden.